Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere anılar hareket ederler. Belki bugün paylaşacağım anılar sizlerin hikayenizin başlangıcı olacak. Belki de eriyip gidecek. Bunu ancak başlayarak bilebileceğiz. O zaman başlayalım diyorum ve bunun ne olduğu hakkında bir bilgisi olan var mı? Bu şu an için çekilmiş insanlı ilk fotoğraf. Yani günümüze kadar bulunmuş, ortaya çıkartılmış, 180 yıl önce çekilmiş ilk insanlı fotoğraf bu kare. Ama benim bundan öncesinde paylaşmak istediğim başka şeyler var. Şimdi 15, 16, 17, 18 yaşlarımı hatırladığımda tam bir kara delik aklıma geliyor. Boşluk içinde boşluk hatırlıyorum. Devamlı bir evreni hissetmeye çalışıyorsunuz ama hissedemiyorsunuz. Ne olduğunuzu bilemiyorsunuz. Ben kimim, amacım ne, ne olacağım, hangi mesleği seçeceğim? Bu gibi boşluklarda oluyorsunuz. Aslında kara delik evrenin en bilinemez parçalarından bir tanesi, aynı ergenlik gibi. Ve kara delik inanılmaz derecede içine her şeyi çekebilen bir oluşum. Magnet gibi çekiyor bütün olumlulukları ve olumsuzlukları. Işığı da çekiyor ama ışığı yaymıyor. Bence ergenlik ve olgunluk arasındaki en büyük farklardan bir tanesi. Her şeyi çekiyor ama şu an için hiçbir şey yansıtmıyor. Eğer bu kara deliğin içine ergenlik zamanında öğrenilmiş çaresizlikleri çekerseniz, kendinizden çok çok emin bir şekilde babanıza güvenirseniz, 15, 16, 17, 18 yaşlarında nasıl olsa ne istersem okurum, nasıl olsa babamın şirketinde çalışırım derseniz, eğer sizi daha ne olacağınızı bilmeden, daha hangi mesleği seçeceğinizi bilmeden, öğrenilmiş çaresizlikle baş başa bırakan insanlarla bir arada olursanız bu kara delikten çıkamazsınız arkadaşlar. Şimdi mesela bu 15 yaşında bana deselerdi ki sen 15 yıl sonra TEDx konuşmasında oyun yapımcısı olarak sahneye çıkacaksın. Bir köyde bir dijital inkübasyon merkezi kuracaksın deselerdi asla inanamazdım çünkü ne olduğunu bilemezdim. Şimdi sizlerden de birer meslek seçmeniz bekleniyor ama biliyorlar mı ki bu meslekler daha oluşmadı. Ve şu anki mesleklerin %60'ı da yaklaşık bir 15 yıl sonra kaybolacak. Yeni yeni meslekler ortaya çıkacak. Peki siz nasıl yolunuzu bulacaksınız bu kara deliğin içinde? Şimdi evet, bu güzel bir şey. Anılara tutunmak, anılarla yaşamak önemli bir şey. Ama anı yaşamak propagandasından daha çok en önemli şey şu. Geçmişi şimdiyle tasarlamak, geçmişi şimdi gelecek için tasarlamak. O yüzden biraz önce gösterdiğim 180 yıl öncesine önce götürmek istiyorum sizleri. Sizce ilk fotoğrafı çekilen insan mı önemlidir, yoksa ilk insanlı fotoğrafı çeken insan mı önemlidir?
Bence ilk insanlı fotoğrafı çeken adam çok daha önemlidir. Buradaki Louis Lujack aynı zamanda bir kimyager ve yapmak istediği şey bir anı gerçek bir zamanda dondurmak. Bunun için çalışmalara başlıyor uzun süre ve daha önce tiyatro deneyimleri oluyor. Tiyatroda üç boyutlu gerçekçiliği getiriyor ve şimdiki VR deneyimlerimizi yaşamamıza sağlıyor. Ama ilk fotoğrafı ise çekmeye başladığında kendi geliştirdiği teknikle 8 dakika pozlama gerekiyor. Ve oturduğu binadan çektiğinde ise bakın şurada görmüş olduğunuz insan fotoğrafın içine girebiliyor. Çünkü sadece 8 dakika boyunca ayakkabısını orada boyatan ve orada duran tek insan o insan. Normalde burada birçok arabalar geçiş yapıyor, insanlar yürüyor ama onlar çıkmıyor. Düşünsenize şu an elinizde olan ve devamlı selfie çektiğiniz, devamlı anları paylaştığınız arkadaşlar bu fotoğrafın sürati ve hızı bu şekilde bizlere ulaşmaya çalışıyor. Şimdi geçen hafta İsviçre'deydim. Bavulumda birçok çikolata ve peynir getirdim ama onun yanında da harika bir hikaye getirdim. İsviçre CERN'deydim. Cenevre'de kurulan Amerika Nükleer Fizik, Nükleer Araştırma Enstitüsü'ndeydim. Orada çok güzel bir hikaye öğrendim. Wim Klein aslında bir sirkte çalışan, insanları eğlendiren bir insan, bir kişiydi ve keşfedilmesi ise CERN'de çalışan Amsterdamlı bir mühendisin sirke gitmesiyle keşfi gerçekleşiyor. Kendisi sirkte yaptığı olağanüstü matematiksel algoritmalarla insanları eğlendiriyor. Bununla insanların eğlendiğini gören mühendis de alıyor, CERN'e götürüyor ve CERN'in ilk insansı robotu oluyor. Ve şu ilk insansı bilgisayarı oluyor ve bizim şu an kullandığımız bilgisayarlara gelişimini sağlıyor, katkıda bulunuyor. Hedy Lamarr, şöyle çekileyim. Kendisi bir Hollywood aktrisi ama kendisinin hem Hollywood aktrisi hem de mucit olması sayesinde şu an Wi-Fi kullanabiliyoruz. Wi-Fi teknolojisinin nimetlerinden sonuna kadar faydalanabiliyoruz. Heidi çok o zaman 1940'lı yıllarda inanılmaz derecede bir tanrıça. Birçok filmden teklif alıyor ve başrol oynuyor ama mutsuz. Film aralarında yaptığı şey mucitlik. Çeşitli buluşlar yapmaya çalışıyor ama hala mutsuz. Çünkü bir amaç, bir değer yaratmak istiyor, bir sorunu çözmek istiyor Hedy. Ve yaptığı şey de Amerika savaşa giderken atlamalı frekans sistemini bularak şimdiki Wi-Fi teknolojisini üretilmesini sağlıyor. Ve Mirai Nagasu, olimpiyatları takip eden var mı? Bu da geçen haftadan örnek aldığım bir rol model. Mirai şu an 2018 olimpiyatlarına damgasını vurdu. Triple Triple figürü ile birlikte. Geçen olimpiyatlar, Soçi Olimpiyatları 2014 yılında yapılmıştı. Miray çok çalışmasına rağmen buraya seçilememişti. Ve arkadaşıyla kendini hamburgercide bulmuşlar. Şimdi hamburgercide sabaha kadar düşünmüşler, biz neden seçilemedik? Hem bir taraftan hamburger yiyorlar, bir taraftan da düşünüyorlar biz nasıl bu şansı kaçırdık diye. Ve 4 yıl sonra ise Miray arkadaşıyla birlikte katılıyor ve inanılmaz ilk defa bir Amerikalı sporcunun yaptığı triple figürü yapıyor ve adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Aslında kendisi, annesi babası Japon, kendisi Amerika'da doğmuş. Annesi ve babasının kendisi için çizdiği kariyer bir golf ustası olmasıydı, golfçü olmasıydı. Onu her hafta sonu golfe götürüyorlarmış. O hafta sonu yağmur yağıyor ve golfe gidemiyorlar. Buz patenine götürüyorlar çocuklarını ve bu Miray kesinlikle ve kesinlikle kendinden emin olarak ben buz patenine devam etmek istiyorum diyor ve devam ediyor. Şimdi 24 yaşında hem uluslararası ilişkiler okumuş hem de buz pateninde inanılmaz bir kariyere sahip. Şimdi Japon dedik ki Japon felsefesini araştıranlarınız varsa ya da okuyanlarınız varsa çok derine inmeden bence hayatımızın en önemli noktalarından bir tanesine değinmek istiyorum. Kırılmak. Belki her gün, belki her hafta uzun süre yaşadığımız olaylar, insanlar kırılır, acı çeker, hata yaparlar. Ama bundan utanmak, çekinmek yerine bunu bence bu deformasyonu göstermeliyiz ve en kaliteli şekilde göstermeliyiz. Kintsugi bir Japon tekrar tamir etme sanatı. Diyor ki eğer bu anılara sahip, bu kırılan anılar, acı çeken insanlar çok değerli anılara sahip. Neden bunları saklasınlar ki? Bunları göstersinler. Ama tekrar altın suyuyla, altınla tamir ettiklerinde daha değerli bir forma oluşturabilirler. Lütfen derin felsefesini okuyun, araştırın ve şimdiden Türkiye'de de Kintsugi seminerleri veriliyor. Ve bunlara da katılırsanız farklı bir deneyim elde etmiş olacaksınız. Ve benim sonum nasıl bu köyde <laughs> tekrardan yeniden başlıyorum. Sonun başlangıcı olan yerlerden birisi. Çünkü üniversiteyi işletme fakültesinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra 10 yıl boyunca 30'a yakın ülkede hem eğitim aldım, çalıştım, araştırdım. Amerika'dan Asya'ya kadar çok çok farklı alanlarda eğitimlerimi gerçekleştirdim. Ama biliyordum ki ne yapacaksam yapacağım, sanat ve teknoloji entegre işler yapacağım. Sonra döndüm, kendimi o köyde buldum. Ayvalık'ta terk edilmiş bir köyü bilim ve sanat köyü yapma idealiyle Yanıp tutuşmuyordum. Böyle bir şey yoktu. Benim tek bir amacım vardı. Çocukluğumun geçtiği Ayvalık'ta kültür turizmi yok olmak üzereydi. Her gün çekirdek çitleyicilerle Ayvalık tostu yemeye gelen insanlarla karşılaşıyordum. Orada bir değişim ve dönüşüme ihtiyaç vardı. Bir sanatçılarla girişimcilerin bir arada çalışacağı bir mekan tasarlamaya çalışırken bir baktım ki kendimi köyde buldum. Bu terk edilmiş köy yaklaşık 555 yıl önce Yeniçeriler tarafından kurulmuş. Daha sonrasında Rumlar, daha sonrasında da Boşnak halkı gelmiş ama 100 yıldan beri terk edilmiş bir köydü. Ne yaptık köyümüzde? Birbirinden farklı tasarımcıları, sanatçıları, girişimcileri ve bilim insanlarını çağırdık. Bir ortak yaşama ve paylaşma alanı kurmaya çalışıyoruz. Bu sene 4. yılımızdayız ve Temmuz ayında da uluslararası bir uluslararası bir etkinliğe ev sahipliği yapacağız. Eğer Temmuz ayında fırsatınız olursa da köyümüzde sizi mutlaka bekliyoruz. Köyümüzün meydanında eski bir kıraathaneyi aldık, İçine sanat ekledik, artı ekledik ve bir dijital inkübasyon merkezi haline getirdik. Buradaki kıraathanenin amacı ise köylü çocuklarımıza, imkanı olmayan çocuklara rol model söyleşileri yapmak, oyun tasarımı eğitimleri vermek ve onlara çok farklı bir vizyon elde etmelerini sağlamak. Burada biraz karanlık çıkmış ama köy çocuklarımızın da yaklaşık 9'da 11 yaşında aldığı eğitimlerden sonraki bir mutlu bir anımız. Ve biz köyde çalışırken köy çocukları için, hem köy çocukları için çalışıyoruz hem kendimiz için çalışıyoruz. Çünkü Hedy Lamarr'ın, diğer Louis'in yaptıkları, yüzyıllar önce yaptıkları ve bugün için kullandığımız Wi-Fi, fotoğraf makinesi, bilgisayarlar sayesinde biz şu an köyde oyun geliştirebiliyoruz, oyun tasarlayabiliyoruz ve bunu dünyaya sunabiliyoruz. İlk oyunumuzu köyde gerçekleştirdik. Recontact İstanbul'da adı. İlk defa video sanatıyla mobil oyunu entegre ettik ve dünya çapında bir oyun oldu. İkinci oyunumuz ise Recontact İstanbul Eyes of Sky, dünyanın ilk sinematografik mobil oyunu. Mobil oyuncular var mı aramızda? Kimler mobil oyun oynuyor? Hocaların üzerinde oturuyor, herkes el kaldırabilir, kimse görmüyor sizi. Tamam, süper. Şimdi ilk oyunla eğer oyunu izlerseniz ücretsiz bir şekilde platformlardan indirebilirsiniz. İlk oyunla ikinci oyun arasındaki gelişmeyi ve farklılığı da göreceksiniz. Oyun endüstrisi etki alanı bakımından en güçlü ve en zengin alanlardan biri. Ama şimdiye kadar böyle ciddi bir şekilde bakılmamıştı. Yani ailemize gidip de ben bir oyun yapımcısı olacağım dediğimde hani kimse ciddiye almazdı ki ben öyle bir şey dememiştim. O yol suyunu akıp bulmuştu. Şimdi ben sadece şunu dedim, ben yaratıcı endüstrilerde çalışacağım, sanat ve teknolojiyle entegre işler yapacağım. Kardeşim Eray Dinç de orada bir film yönetmeniydi. Film yönetmenliğindeki entelektüel bilgisini aldı, oyun endüstrisine entegre etti. Ve şu an birçok çalıştı, şu an 3 kişiyle başladığımız yolculuğumuza şu an 30 kişiyle devam ediyoruz. Ve 30 kişinin her biri de birbirinden farklı disiplinlerden geliyor. Biri işletme okumuş, biri politika okumuş, biri kimyacı.
Birbirinden farklı sektörler ama hepsi o öğrendiklerini, o artı değerleri bu sektörde birleştiriyor. Yani siz bir şey okudunuz, yani bir meslek, şu an bir meslek seçmek zorundasınız, evet. Ama bu mesleği hiçbir zaman negatif yönde düşünmeyin. Belki seçtiğiniz ve girdiğiniz zaman o meslekten mutlu olmayabilirsiniz ama bunun her zaman geri dönüşü olacak. Yani daha doğrusu oradaki artı değeri alacaksınız ve farklı bir sektör yaratabileceksiniz. 15 sene sonra diyorum arkadaşlar, hiçbir şey belli olmayacak. Yeni meslekler çıkacak ve siz orada değer yaratmaya başlayacaksınız. Belki de girişimci olacaksınız. Çünkü şu an istediğiniz mesleğin bölümü bile olmayabilir. Belki o mesleği siz kuracaksınız. O bölümü siz kuracaksınız. Bu yüzden hiç kara deliğin içinde kaybolmaya gerek yok. Fikret Kuşkan'ın başrolünde olduğu, Ahmet Ümit'in senaryo danışmanlığını yaptığı oyunumuzu piyasaya çıkarmadan önce de tabii girişimci olarak birçok kişiyle görüşüyorsunuz ve işbirliği yapmak istiyorsunuz. Benden sonraki konuşmacılardan birisi Sevil Atasoy. Sevil Atasoy'a da biz gittik ama Sevil Atasoy bize hiç geri dönmedi mesela. <laughs> Böyle şeyler de oluyor. Yani siz belki projenizi iyi anlatamayabilirsiniz ya da karşı taraftakinin heyecanı o kadar size oyun endüstrisine karşı o kadar heyecanlı olmayabilir. Ama yapacağınız işte o heyecanı duyacak ve katma değer yaratacak insanlarla bir arada olacağınız zaman, o ekibi kurabileceğiniz zaman dünya çapında işler yapmamanız için hiçbir neden yok. Evet ve bu oyun endüstrisine girdikten sonra baktım ki hiç kadın yok. Yani %20 kadın, %80 erkek, erkek hegemonyasında geçen bir endüstri. Nasıl bir cinsiyet ayrımı olabilir ki bir meslekler grubunda dedik ve Women in Games Türkiye'yi kurduk. Amacımız kadınlarımızı mümkün olduğunca oyun endüstrisiyle ilgili yetiştirmek, eğitimler vermek, yer alanlarla yer almak isteyenleri bir araya getirebilmek. Buradaki ekipte de ekibimizde de bilgisayar mühendisimiz var, politika uzmanımız var, sosyopolitika okumuş arkadaşımız var. Yine birbirinden değerli arkadaşlarımız var. Tıp okumuş arkadaşımız dahi var içeride. Şimdi yoğurt en temel yiyeceklerden bir tanesi. Herkesin yoğurt yiyişi farklı ama elinizdeki bir kaşıkla da dünyaya yetecek kadar yoğurt yapabilirsiniz. Sabırla ve azimle. Chobani markasını duydunuz mu arkadaşlar? Muhteşem bir girişimcilik örneği. Tunceli'den çıkan bir arkadaş Amerika'ya gidiyor. Eski bir yoğurt fabrikasını alıyor ve şu an dünyaya Chobani markasıyla yoğurtları satabiliyor. Biz henüz evrimleşen yaratıklarız arkadaşlar. Daha çok gelişeceğiz. Sadece mayanız temiz olsun, niyetiniz iyi olsun. Sizin yapamayacağınız hiçbir iş yok. Bir girişimci olarak önemli olan harika bir fikir çıkarmanız değil, harika bir soruna odaklanmanız. Ne kadar sorun çözerseniz, ne kadar sorun çözme kası geliştirirseniz, vücudunuzdaki kaslar önemli değil, içinizdeki bu sorun çözebilme kası önemli. Eğer bunu geliştirirseniz çok farklı işlerde farklı deneyimler insanlara sunabilirsiniz. Ve deneyim kazanmadan O işe olan tutkunuzu ölçemezsiniz. Size anlatılabilir, aileniz tarafından "Aa, doktorluk çok güzel, mühendislik çok güzel" <laughs> diye anlatılabilir. Ama siz orada hissetmeden, deneyim kazanamadan maalesef ki maalesef mutlu olacağınız sektörü seçemezsiniz. O yüzden niyetiniz iyi olsun, yapamayacağınız iş yok diyorum arkadaşlar. Ve şu sözle bitirmek istiyorum. Öldüm sevindiler, <laughs> doğdum sevindiler, öldüm üzüldüler ama yaşadığımı fark etmediler. Arkadaşlar sizler yaşadığınızı fark ettirin ve kendi değerinizin önce farkında olun. Çok teşekkür ediyorum.